Amerika yanıyor, Los Angeles yanıyor, Kaliforniya yanıyor. Amerika'nın Los Angeles kentindeki yangınlarda ölenlerin sayısı on altıya yükseldi. Yetkililer yüz elli üç bin kişinin tahliye edildiğini, yüz altmış altı bin kişiye de tahliye emri için hazırlıklı olmaları uyarısı yapıldığını biliyoruz. Komşu eyaletler ve ülkelerde yangınla mücadele için ekipler gönderiyor. Yangının hızla yayılmasına neden olan şey ise rüzgarlar. Rüzgarlar çok kuvvetli bir şekilde esiyor ve bu da yangının büyümesine neden oluyor. Ormanlık alanlarda dört bölgede devam eden yangınlar yerleşim alanlarında geniş çaplı yıkıma yol açıyor. Palisades ve Eaton bölgelerindeki iki büyük yangın kısmen ve parçalı olarak kontrol altına alınsa da halen geniş alanlarda devam ediyor ve yangın tamamen söndürülmüş değil. Ve gün geçtikçe daha da fazla büyüyor. Malibu'nun doğusunda da büyük bir alan yangından etkilendi. Yangınların toplam on bin yapıyı yok ettiği belirtiliyor. Yanan alanın yaklaşık yüz elli kilometre kare olduğu kaydediliyor. Ne kadar büyük olduğunu siz hayal edin. Kaliforniya'nın komşu eyaletleri Los Angeles'ı kasıp kavurmaya devam ediyor. Dört yangınla mücadele yardım etmek üzere ekipler de gönderiliyor. Ama şu anda tamamen uluslararası bir çağrı göndermedi Amerika. Herkes uluslararası çağrı bekliyor ama Amerika tamamen bunu kendi halledebileceğini düşünüyor. Tabii ki diğer eyaletlerden yardımlar geliyor. Hangi eyaletler? Texas, New Mexico, Colorado, Utah, Nevada, Arizona, Oregon ve Washington Los Angeles'ı itfaiyeciler gönderdi. Amerika'nın komşu ülkeleri Kanada ve Meksika'da ekipler gönderdi ama daha farklı ülkelerden uluslararası bir çağrı yapmadılar. Tahliye edilen bölgelerde yağma nedeniyle akşam saatlerinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İnsanlar hem canlarıyla hem de mallarıyla mücadele ederken bazı bölgelerde de yağmacılar yani hırsızlar ortaya çıktı ve evleri yağmalamaya başladılar. Krizi fırsata çevirdiler adeta. Ama yine de ulusal muhafızlar alevlerden etkilenen yerlerde devreye gezecek. Büyük bir yangın, büyük bir hasar oluştu Amerika. Yaklaşık yüz elli milyar dolarlık bir zarar var. Meteoroloji uzmanları yangın hakkında şöyle söylüyor. Bu hızlı yayılan rüzgarla büyüyen cehennem Amerika tarihinin en maliyetli yangın felaketlerinden birini ortaya çıkardı diyor. yirmi Ocak'ta Amerika Başkanlığı'nı görevini devralacak olan Donald Trump, Joe Biden yönetimini hedef alıyor ve halen kontrol sıfır diyor. Henüz başkanlık sistemi değişmedi ve mazbata teslim edilmediği için şu anda Joe Biden hala başkan olarak gözüküyor ve kendisi hiçbir şekilde herhangi bir müdahalede bulunmuyor. Kent genelinde hortum takılabilen su musluklarının etkisiz kalması da tartışılıyor. Şu anda sular da tamamen kesilmiş durumda. Bu da yangını söndürme konusunda ciddi bir engel olarak gözüküyor. Santa Ana olarak adlandırılan ve hızı yüz otuz kilometreye ulaşan rüzgar, yangının hızlı bir şekilde yayılmasına sebep olan ana kilit. Yangınlar nedeniyle okullar da kapandı, on binlerce konuta elektrik verilemiyor. Pazartesi gününe kadar yaklaşık bin okul kapalı kalacak.
Peki bu iklim değişikliğinin sonucu mu? Uzmanlar yükselen küresel sıcaklıkların doğrudan bir sebep olmasa da Kaliforniya'nın yangınlara karşı kırılganlığını etkilediğini düşünüyorlar. Palisades yangınları etkileyen ana faktörler şimdi şiddetli rüzgarlar ve yağışsızlık. Santa Ana rüzgarları yılın bu zamanında doğal olarak oluşan Güney Kaliforniya'nın içinden kıyıya doğru esen kuru güçlü rüzgarlar olarak biliniyor. Ancak Kaliforniya'nın güneyinde son aylardaki yağış azlığı ve geçen sıcak yaz yangın olasılığını arttırıyor. Bilim insanları dünyanın ısınmasının yangına elverişli günlerini ifade eden yangın havasını uzattığını söylüyor. Son iki yıldır oldukça fazla yağmur alan Kaliforniya bu koşullarda hassas bir konuma giriyor. Çünkü yağışlar yangın için yakıt miktarını arttırıyor. Son kuraklık bu yakıtın tutuşmaya hazır hale gelmesine neden oluyor. İklim değişikliğinin mevcut yangınlara yol açan aşırı rüzgar olaylarının olasılığını artırdığına dair çok az kanıt var. Buna rağmen araştırmacılar ısınan dünyanın bu rüzgar olaylarıyla aşırı kurak bitki örtüsü koşullarının kesişimini daha olası hale getirdiğine inanıyor. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.